Herkese merhaba arkadaşlar. Büyük bir aradan sonra tekrardan sizlere karşı video çekmek çok güzel bir his. Sizleri çok özledim. Ee, bugün e, ne yapacağız? Ee, öncelikle şöyle gördüğünüz gibi görmüşsünüzdür. Bugün iki tane mega kutu vardı. Ve bana o mega kutuların birinden e, bir hesabıma gördüğünüz gibi üç yüz kupalık hesaba Mortis çıktı.
Here, Mortis is here.
Çok iyi bir karakter. Bir diğer hesabımı ise bu hesaba eş, eş çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha benim ana hesabımda bile yok. Çok iyi oldu.
Ooh, you got destroyed.
Bir diğer hesap ise e, bu şu hesaba bakın. Yok, bu değil. E, şu hesabı ise Carl çıktı. E, ve benim yan hesabıma ve benim yan hesabıma Spike çıktı. Gördüğünüz gibi Spike. Neyse. Konumuz bu değil arkadaşlar. Bizim bugünkü konumuz
You break it.
gördüğünüz gibi şurada elli yedi yazıyor ve bu elli yedinin elmas. Çok akıllıyım. Ee, bu ne? Sokak Ninjası Tara. Satın almak için son şans. Özel efekt, özel savaşçı modeli, özel animasyonlar, özel kaplama seksen taştan otuz dokuz taşa. Mükemmel bir indirim. Ee, mesela seksen taştan burada altmış taşa inmiş. Bu kötü. Yani bence iyi bir indirim değil. Ee, şimdi biz Sokak Ninjası Tara'yı alacağız. Hayırlı. Sokak Ninja'mız hayırlı uğurlu olsun diyorum ve üç, iki ve bir.
Yeni ay yılı iki bin yirmi kostümü. on sekiz taş. Olsun. Bizde daha önceden talih düşmanı Tara vardı. Artık sokak ninjası Tara oldu. Bir dakika lan, çok ses var. Artık sokak ninjası Tara'mız da oldu. Oynayalım. Açıl hadi. Bugün de Spike iyi çıktı. Ha. Spike'da eşe çok mutlu oldum. Mortis'e de öyle bir hesapla çıkması, üç yüz kupada bir hesaba çıkması iyi oldu. Gelin lan. Piper, Piper. Teyze yapma. Adam ol lan, Piper mısın nesin? Yazıksın. Oh. Tamam. Bakın. Efektleri güzel. Ama daha güzel olabilir tabii. Niye olmasın? Mesela ben şeyin efektlerini daha çok seviyorum. Talih düşmanı, Tara'nın. Hmm. Dur dur dur. Hayır. Ya internet yüzünden ya. Neyse öl. Ben oynamadıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Neyse evet öl. Taramız da fena değil yani. Bir de bir şunu bir deneyelim. Talih düşmanı Tara'yı. Onun efektleri mi daha iyi? Aga bence talih düşmanı Tara'nın ee, şöyle daha iyi talih düşmanı Tara. Şöyle daha iyi arkadaşlar talih düşmanı Tara. Böyle farklı bir efekt olduğu belli oluyor. Normal Tara da e, şöyle diyeyim. Normal Tara da zaten e, siyah bir şey atıyor. Ta, şey sokak ninjası Tara da öyle çok fark edilmiyor. O yüzden sevmiyorum.
Ve bu daha böyle havalı. Aslında ikisi de çok güzel. Ama tabii ben talih düşman Tara'yı tercih ediyorum. Ama Tara'yla şu an bir müddet sokak ninjası Tara ile oynayacağım. Bunun ama ya ikisi de aslında gerçekten çok iyi. Mesela şu Tara görünüm bence daha kötü. Ama böyle bir durunca bakın şu gözünü gözünü çok iyi yapmışlar ve etrafında böyle şey kartların dönmesi çok havalı. Burada da böyle gizemli gibi. Yani gerçekten böyle enderliğinin hakkını veriyor. Yani gizemli, gerçekten burada gizemli gibi. Yani ikisi de çok güzel. Zaten mavi Tara bunlar çöp. Yani mesela ben normal Tara'yı mavi Tara'dan daha çok seviyorum. Mesela buna on üzerinden on veriyorum. Buna dokuz, on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Buna on üzerinden iki veriyorum. Buna da dört veriyorum. Bu arada Tara'nın başka kostümü kaldı mı bilmiyorum. Neyse. Diğer hesaplarda yeni kostümler almak üzere ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.